Peki şöyle bir şey diyebilir miyiz? Mesela yabancı ülkelerde hani böyle Müslüman olmayan diğer ülkelerde baktığımız zaman çoğunlukla Müslümanlara böyle, yani Araplar için konuşmuyorum. Araplar da Müslüman, ya, biz de Müslümanız elhamdülillah. Yani Müslümanlara karşı böyle teröristmiş tarzında ve böyle hep böyle kötü propaganda tarzında görüşler var. Ya şimdi biz bunlara hani parasal olarak destek verdiğimizde biz de suçlu oluyor muyuz? Yani çünkü paralıydı en son hatırladığım kadarıyla.
Yani şöyle, e, İslamofobi, işte İslam'ı terörizm olarak göstermek vesaire falan. Ya bunlara destek verdiğin zaman, doğrudan destek verdiğin zaman o işin bir parçası olmuş olursun. Yani kendi dinini kötülemiş olursun, kendi dininle alay etmiş olursun vesaire. Bu böyle ithamları çoğaltabiliriz. Onlar ne yapıyorsa, onlara hangi sıfatlar kullanılıyorsa öyle yapan birisine de o sıfatlar kullanılabilir. Ama dolaylı yoldan mesela engel olamayacağı şeylerle destek olanlar olabilir. Yani misal veriyorum, işte sen üretmiş olduğu teknolojik bir şeyi kullanıyorsun. Alternatifi de yok veya alternatifi varmış gibi ama yok. Yani mesela telefonlarda yani kaliteli bir işte İslami üretimi olan bir telefon yok diyelim. Yani senin ihtiyaçlarını karşılayacak bir telefon değil. Ee, sen gidip de o yüzden mecbur onu alıyorsun. O mecburiyete giriyor bir nevi baktığında. Yani bunlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Yani tamam, olmasa daha iyi olur. Hiç telefonda bu tarz telefonlar kullanmasa, işte ne bileyim onları destekleyecek şeyler yapmasa daha iyi olur. E ama yaptığında da onu kınayamazsın. E sonuçta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, kafirlerin üretmiş olduğu şeyleri kullanmıştır. İşte yurt dışından gelen, onlar yani o dönem için diyelim, e, yurt dışından gelen ürünleri kullanmıştır. Elbiseler olsun, böyle hadis kitaplarında geçiyor. Elbise kıyafet, kıyafet kumaşlarını kullanmıştır bunları. E, dediğimiz gibi yani bu tarz mevzularda şeyi alternatifi olmayan ve alternatifi varmış gibi olup da olmayan şeyleri kullanmakta bir sıkıntı yok. Fakat alternatifi varsa veya sen doğrudan desteklemiş olacaksan bir şey yaptığın zaman, o zaman büyük problem. Yani sen biliyorsun ki sen bu parayı verdiğin zaman e, karşılığında bu parayla gidilecek ve İslam'la terörizmi işleyen, e, İslami fobi yani İslamofobiyayı oluşturmaya çalışan bir örgüte, bir kuruluşa destek yapılacak. O zaman sen o parayı veremezsin. E, mesela şey gibi bu. Yani hatta elinden geldiğince zarar vermeye bile çalışabilirsin. Ondan sonra ne bileyim boykot ettirebilirsin, çevrende kötüleyebilirsin, ne bileyim propaganda yapabilirsin hakkında o şey Kuruluş veya örgüt artık her neyse onun hakkında yapabilirsin, caizdir. Niye mesela bunu neye dayanarak söylüyoruz? Resulullah Efendimiz Hayber'i fethetmeden önce e, oradaki Hayber'deki hurma bahçelerindeki hurma ağaçlarını kestirmiştir. Oradaki ağaçları kestirmiştir. Baktığımız zaman yani ağaç kestirmeye yani müsaade eder miydi Peygamber Efendimiz normal bir şartlarda? E hayır, ama karşı taraftaki düşman İslam'a zarar verdiğini bildiğimiz için, çok büyük zararları olduğunu bildiğimiz için, büyük fitne olduğu için e sen küçük zararlarla büyük fitneyi def edebilirsin. O yüzden bu tarz e, kuruluşlara destek vermek dolaylı dolaysız e, doğrudan destek vermek doğru değildir. Dolaysız olarak yani direkt destek vermek o mümkün değil. Bir Müslüman böyle bir şey yapamaz. Ama dolaylı olarak da vermemek en iyisidir yani.
Allah razı olsun.